D C Fandome sanal hayran etkinliği sırasında yayınlanan, Robert Pattinson'un oynadığı The Batman'in ilk tam fragmanı, Christopher Nolan'ınkiyle karşılaştırıldığında bile, Caped Crusader için şimdiye kadarki en karanlık ve en şiddetli Batman olacak izlenimi veriyor. Bir yıldan fazla bir aranın ardından, nihayet, Robert Pattinson'un Kara Şövalye'ye hayat verdiği, Matt Reeves'in Cloverfield, Planet of the Apes serisi, dümene geçtiği The Batman filminden yeni fragman karşımızda.
From your secret friend. Who?
İlk tanıtım, geçtiğimiz yılın D C Fandome etkinliğinde yayımlansa da filmin prodüksiyon süreci halihazırda devam etmekte olduğundan gördüklerimiz kısıtlıydı.
Haven't a clue. Let's play a game. Just me and you.
Vizyon tarihine beş ay kalmışken elbette çok daha kapsamlı bir tadımlık var karşımızda.
Any of this mean anything to you?
Robert Pattinson, sinemada Bruce Wayne karakterini canlandıran en genç aktör olacak. The Batman'de Bruce Wayne'in Kara Şövalyeliğe soyunduğu ilk yıllardan bir anlatı sunuyor.
You're becoming quite a celebrity.
Christopher Nolan'ın süper kahraman anlatıları arasında milat kabul edilen Batman üçlemesi ile Todd Phillips'in Oscar ve Altın Aslan ödüllü Joker'ını hesaba katınca, The Batman için beklentiler arşa çıkmış durumda elbet.
Why is he writing to you?
Diğer D C uyarlamalarından bağımsız bir anlatı sunacak film, izleyiciyi bir kez daha Gotham'ın karanlık ve suç dolu sokaklarına götürürken epey iddialı bir oyuncu kadrosunu da bir araya getiriyor.
For your blind
Kimler var derseniz Paul Dano, Zoe Kravitz, Andy Serkis, Colin Farrell, Jeffrey Wright, John Turturro ve Peter Sarsgaard, Pattinson'a eşlik edenlerin sadece bir kısmı. Pattinson'un Batman'i, yağmur ve kasvetle dolu bir Gotham şehrinde, kostümlü bir kanunsuz olarak saltanatının sadece bir yılında, düşmanlarına geçmiş Batman filmlerinin asla ulaşamadığı içgüdüsel, vahşi bir gaddarlıkla saldırır. Fragman, Riddler'ın tutuklanmasıyla açılıyor, ancak, rolün Paul Dano tarafından oynandığını bilmemize rağmen, yönetmen Matt Reeves karakterin yüzünü video boyunca gizli tutuyor. Geçen yılki D C Fandome'da yayınlanan teaser gibi, bu fragmanda sadece The Batman'in altında yatan hikayeye işaret ediyor, ancak Dano'nun Riddler'ı, kurbanlarıyla şifreli ipuçları bırakan bir seri katil ve bir ana düşman olarak karşımıza çıkıyor. Fragman diğer iki ana karaktere ise daha kapsamlı bir ilk bakış sunuyor. Bunlardan ilki, çizgi roman formuna sadık kalan, bir dizi peruk içinde açık bir şekilde saklanma tutkusu olan ve Batman'in arkasındaki adamı merak eden kedi kadın rolündeki Zoe Kravitz. Karakter, bin dokuz yüz doksan iki yapımı Batman Returns filminde Michelle Pfeiffer ve iki bin on iki yapımı The Dark Knight Rises filminde Anne Hathaway tarafından ekranda unutulmaz bir şekilde canlandırıldı.
Fear is a tool. But when that light hits the sky,
It's not just a call.
Bir diğer karakter Penguen, bir Batman filminde en son göründüğünde, Danny DeVito tarafından Batman Returns filminde şekli bozulmuş bir adam olarak oynandı.
It's a warning.
Colin Farrell ise burada, Oswald Oz Cobblepot, yani Penguen olarak tamamen tanınmaz halde.
I've been trying to reach you.
Farrell, filmde sadece beş veya altı sahnede olduğunu söyledi, ancak bu fragmanın her yerinde görünüşünü neredeyse tamamen yok eden bir dönüşüm
This is about a king. And Riddler's to match.
I can take care of myself.
sergiliyor. Andy Serkis'e, Bruce Wayne'in kendisinden önceki birçok Alfred gibi, göreve geldiğinde tanıdık bir melodi söyleyen sadık uşağı Alfred
This continues, it won't be long before you've nothing left. I don't care what happens to me.
It's only gonna get worse for you.
Pennyworth olarak ilk bakışımızı da alıyoruz. Alfred, Bruce ya, bu devam ederse, elinizde hiçbir şey kalmayana kadar çok vakit geçmez.
Take it easy, sweetheart. Hear everything they say, ain't you?
Bruce Wayne'in gençliği ve Batman olmaya başladığı ilk yılları anlatacak olan film, her geçen gün beyaz perdeye gelmeye daha da yaklaşıyor.
Maybe we're not so different. Who are you under there?
İlk haberini iki bin on sekiz yıllarında almaya başladığımız ve iki bin on dokuz yılının Mayıs ayında Robert Pattinson'un Batman'ı oynayacağı açıklandıktan sonra çalışmalar hız kesmeden başladı.
I'm vengeance.
Ancak ne yazık ki salgın nedeniyle planlamalarda gecikmeler yaşandı. Koronavirüs pandemisi nedeniyle çekimleri ertelenen ve çıkış tarihi değişen yapımla ilgili şimdiye dek sadece bir fragman paylaşılmıştı. Geçen yıl düzenlenen D C Fandom etkinliğinde, henüz film çekimleri bitmeden hazırlanan fragman bile birçok hayranın heyecanlanmasına yol açtı. Ancak şimdi, çekimleri çoktan tamamlanmış olan yapıma daha detaylı ve aksiyon dolu bir fragman geldi. Konusu hala gizli olan yapımla ilgili yeni fragmanla birlikte daha çok şey öğrenmiş olduk. İlk fragmana nazaran çok daha fazla materyal içeren yeni videoda, özellikle filmin ana kötü karakteri olacak Colin Farrell'li Oswald Cobblepot, namı diğer Penguin karakterine daha fazla bakış atma fırsatına erişiyoruz. Batman'in Catwoman'la olan ilişkisini de daha net şekilde gösteren yeni fragman, bir yandan Robert Pattinson'un Batman'ini ve Bruce Wayne'ini daha yakından tanıma fırsatı elde ediyoruz. Cloverfield ve Dawn of the Planet of the Apes'ten tanıdığımız Matt Reeves'in yönetmenliğini üstlendiği The Batman, dört Mart iki bin yirmi iki tarihinde beyaz perdedeki yerini alacak. Film yayınlandıktan kırk beş gün sonra H B O Max'e gelecek.
Fear is a tool.
Dijital yayın platformunun gelecek yıl içerisinde Türkiye'ye geleceğini de hatırlatmış olalım.
But when that light hits the sky, it's not just a call.
The Batman'in yayınlanan yeni fragmanını sizler nasıl buldunuz?
It's a warning.
Yorumlarınızı yorum bölümüne bırakabilirsiniz.